Kadın deyip geçmeyin. Ekmeğin tadıdır kadın, çorbanın tuzudur. Bazı çoban çeşmesidir, bazı kutup yıldızıdır. Pusu bilmez, hile bilmez. Ölüme gelir de kadın ihmale gelmez. Savaşa en çok o karşı çıkar, o hep barıştan yanadır. Ya yavukludur çünkü ya anadır. Tanrı değildir ama birçok şeyi yoktan var eder. Şu yüceliğe bakar mısınız? Komşunun tabağı bile boş götürmeye ar eder. Bakar mısınız lütfen şu inceliğe? Bırakın elinin hamuruyla işinize karışsın. Hamur yahu bu, kir değil ki. Hatta ben diyorum dünyayı kadınlar yönetsin. Bakın bu fena bir fikir değil. Ağlayan göz bebeğine ninni söylemeli kadının, üşüyen ellerine türkü yakmalı. Belaya yakalanınca değil, hıçkırığa yakalanınca değil, bir kadının makyajı bir tek yağmura yakalanınca akmalı. Kadın deyip geçmeyin, anne deyin ona, abla deyin, teyze deyin, hala deyin. Kadın deyip geçmeyin, eli tutulası deyin, alnı öpülesi deyin. Kadın deyin, ömrüm falan deyin, kadınım filan deyin. Ama kadın deyip geçmeyin diyorum.